2023 dizi dünyası açısından gerçekten çok ilginç bir yıl oldu. Çok beklenen bazı diziler asla beklentileri karşılayamazken bazı sürpriz dizilerse çok sevildi. Yıla Hollywood'daki senarist ve oyuncu grevi damgasını vurdu ve tüm bu karmaşanın içinde de yılın en çok izlenen, en çok konuşulan dizisi 12 yıllık Suits oldu. Ve nasıl geçtiğini anlayamadan bir yılın daha sonuna geldik. 2023 yılında farklı tarzlardan hem eski hem yeni hem de Amerika, Türkiye, Japonya, Fransa, İtalya, Kore, Tayland, Tayvan gibi pek çok farklı ülkeden tam 130 sezon dizi izledim. Bu kadar çok dizi izlemiş olmama rağmen beni gerçekten heyecanlandıran, çok beğendiğim yapım sayısı maalesef çok azdı. Hatta bu listeyi oluştururken de bayağı bir zorlandım. 2023 diziler konusunda beni biraz hayal kırıklığına uğrattı anlayacağınız. Bu yılın en beğendiğim dizilerini sıralamaya geçmeden önce bu listeyi tamamen kendi kişisel zevklerim doğrultusunda oluşturduğumun altını çizmek istiyorum. İzlemek isteyip de izleyemediğim pek çok dizi de oldu. Bu yüzden de eğer sizin 2023'teki favori diziniz bu listede yoksa lütfen bunu kişisel almayın ve hatta kendi favorilerinizi 2023'te izlediğiniz en iyi dizileri de yorumlarda bizimle paylaşın. İşte benim 2023'te izlediğim en iyi 10 dizi. 10. sıradaki dizi Swarm. Aslına bakarsanız Swarm biraz tartışmalı bir dizi. Diziyi benim gibi çok sevenler de var, diziden nefret edenler de var. Prime Video'nun 7 bölümlük bu mini dizisi hayranlık üzerine, hayran kültürü üzerine bir yapım. Ciddi psikolojik rahatsızlıkları olan bir insanın hayran olduğu sanatçı uğruna ne kadar ileri gidebileceğini araştırıyor. Dizinin ana karakteri Dre o kadar güvenilmez bir karakter ki izlediğimiz şeylerin ne kadarı onun hayal gücü, ne kadarı gerçek kuşkulu. Dizi sizi her adımında şaşırtıyor. Asla ne yöne ilerleyeceğini kestiremiyorsunuz. Ve öyle sahneler oluyor ki tiksinseniz mi, korksanız mı, gülseniz mi karar veremiyorsunuz. Swarm ciddiyet ve parodi arasında çok ince bir çizgide duruyor. Ve Dre'yi canlandıran Dominique Fishback gerçekten inanılmaz başarılı bir performans sergiliyor ki kendisi bu rolüyle de Emmy'ye aday olmuştu. Dediğim gibi bu dizi herkese hitap etmeyebilir. Farklı bir şeyler deneyimlemek isteyenler bir göz atsın derim. 9. sıradaki dizimiz yine bir Prime Video dizisi olan Gen V. Şu anda günümüzün kapitalist dünyasını ve yozlaşmış toplumunu eleştiren en önemli yapımlarından biri bence The Boys. Gen V de The Boys'un spin-off'u olarak karşımıza çıkan bir dizi oldu ve merkezine de The Boys evreninin süper güçlere sahip üniversite öğrencilerini koydu. Doğrusu daha fazla uyuşturucu kullanılması, daha fazla parti yapılması, daha fazla seks yapılması dışında işleniş tarzı olarak ya da atmosfer olarak, vahşilik olarak dizinin The Boys'tan çok fazla ayrıştığını düşünmüyorum. Gen V bence The Boys'un 5. sezonu gibiydi.
Özellikle cinsiyet kimliği ve yeme bozuklukları konusuna kendi tarzlarında bir yorum katmışlar ki buna bayıldım. Chilling Adventures of Sabrina'da izlediğim ve çok sevdiğim Chance Perdomo'yu yeniden izlemek de güzeldi. Gen V çok mükemmel bir dizi değil ancak The Boys'u beklerken izlemek iyi geldi. Bu arada The Boys seviyorsanız ya da Gen V'yi sevdiyseniz The Boys'un diğer spin-off'u olan The Boys Diabolical'ı da izlemenizi tavsiye ederim. Bu da bir animasyon seriydi ki o da çok güzel. Hatta bence bir tık Gen V'den daha güzel bile olabilir. Sonuç olarak The Boys sevenler Gen V'yi de severler. Geldik 8. sıraya. 8. sırada yer alan dizi eminim pek çok kişinin adını bile duymadığı bir dizi. Çünkü bu dizi herhangi bir dijital platform işi değil. Amerika'nın ABC isimli ulusal kanalında yayınlandı. Bu ilk sezonu 13 bölümden oluşan polisiye dizinin ismi Will Trent. Emin olun bu dizi pek çok kişinin yılın en iyi dizileri listesinde yer almayacaktır. Ancak ben dizideki karakterleri gerçekten çok sevdim. Dizi haftalık olarak yayınlanıyordu ve her hafta yeni bölümünü bu kadar merakla beklediğim ve her bölümünü izlediğimde bu kadar mutlu olduğum bir başka dizide olmadı. O yüzden listeme eklemek istedim. Dizi ne hakkında derseniz Karin Slaughter'ın Will Trent roman serisinden uyarlanıyor ve insanların fazlasıyla gıcık bulduğu özel ajan Will Trent'i merkezine alıyor. Will Trent ailesi tarafından terk edilmiş bir çocuk. Bir koruyucu aileden diğerine gezmiş durmuş bütün çocukluğu boyunca ve pek çok travma yaşamış. Dizi her bölümde farklı vakaları ele alan bir polisiye olsa da arkada genel bir konu da devam ediyor. Ve en çok sevdiğim şey de şu oldu. Dizide mükemmel karakter yok. Hepsinin bir sıkıntısı, hepsinin bir sorunu var. Ve karakterler arasındaki iletişim, diyaloglar da çok hoşuma gitti. Özellikle Will ve ortağı Faith arasındakiler ki Will'i canlandıran Raymond Rodriguez'in performansı da çok başarılıydı. Çok şükür dizi ikinci sezon onayı aldı. Bence bu yılın Amerikan ulusal kanal dizileri içerisinde öne çıkan yapımlardan biriydi. Bu tarz eski usul diyebileceğimiz dizilerden hoşlananların keyif alabileceğini düşünüyorum. 7. sırada yine bir polisiye var. Henüz bu hafta final yapan, hatta bu listeyi hazırlamak için final yapmasını özellikle beklediğim bu dizinin ismi A Murder at the End of the World. Ben bu diziyle ilgili her şeyi çok sevdim. Ama diziyi benim gibi sevenlerin sayısı oldukça az. Hatta bu sebeple IMDb puanı da oldukça düşük. Peki bu benim umurumda mı? Kesinlikle değil. Çünkü ben izlediğim yapımların bana ne hissettirdiğine, bana ne düşündürdüğüne bakıyorum. Bu noktada da başkalarının diziyi sevip sevmemiş olması çok da mühim değil. A Murder at the End of the World en sevdiğim Agatha Christie hikayeleri gibi başlıyor.
Bir grup farklı ve birbirini pek tanımayan insan zengin birinin düzenlediği bir etkinlik için ücra ve ıssız bir yerdeki bir eve gidiyorlar ve aralarından biri cinayete kurban gidiyor. Dizide bu farklı insanları davet eden kişi Andy Ronson isimli bir milyarder. Gittikleri yer İzlanda'da gözlerden uzakta bir otel ve cinayetleri çözmeye çalışan kişi de Darby Hart isimli bir yazar ve amatör bir dedektif. Dizi polisiye ile bilim kurguyu harmanlayan bir yapım. Dizinin yapay zeka hakkında söylediklerini çok beğendim. Ayrıca Bill ve Darby karakterlerinin yazılışlarına da bayıldım. Özellikle Bill karakterinin yazılışı son yıllarda izlediğim en çok hoşuma giden erkek karakterlerden biri oldu. Dizinin temposunu yavaş bulanlar, diziyi sıkıcı bulanlar olmuş. Ben hiç böyle hissetmedim. Benim için çok sürükleyici idi açıkçası. Ki İzlanda'da olmaları, dünyayla iletişimlerinin az olması, neredeyse olmaması falan o yalnızlık hissini de acayip iyi vermiş bence. Benim için yılın sürpriz başarılı işlerinden biriydi. Geldik 6. sıraya. Bu diziyi bu kadar beğeneceğimi hiç düşünmemiştim. Hatta fragmanlarından sonra dizinin kötü olacağına kanaat etmiştim ama evren yaratma başarısıyla beni çok şaşırtan ve bu yıl en çok sevdiğim dizilerden biri haline gelen Netflix yapımı bu dizinin ismi One Piece. One Piece animesi ve mangası hakkında bilgi sahibi değilim. Onları hiç okumadım, hiç izlemedim. O yüzden diziyi onlarla kıyaslayamıyorum. Sadece diziyi izlemiş biri olarak ben izlediklerimden bayağı keyif aldım. Yaratılan evreni, bu evrenin estetiğini, hem iyi karakterleri hem kötü karakterleri ve dizinin geleceğe dair vaat ettiği her şeyi çok sevdim. Hakkında pek kimse izlememiş olsa da uzun bir inceleme videosu paylaştığım için One Piece üzerinde daha fazla durmayacağım. Özetle seyir keyfi oldukça yüksek ve yılın başarılı dizilerinden biriydi. Geldik 5. sıraya. Aslında bu listeyi hazırlarken geçen yılın listesinde yer verdiğim dizilere yer vermemeyi, daha önce hakkında pek konuşmadığım dizileri seçmeyi düşünmüştüm ama bu dizinin bu sezonunda 3 tane 10 puanlık bölüm vardı benim için. O yüzden es geçmem pek mümkün olmadı. Evet, 5. sırada yer alan dizimiz The Bear 2. sezon. İkinci sezonda mutfaktaki yemek yapma kaos ortamından biraz uzaklaştık. Ama bu sefer de yeni bir restoran açmanın kaosu içinde bulduk kendimizi. İzleyenler bu sezon genellikle Fishes ve Forks bölümlerini çok beğenmişler. Ama bu bölümleri de sevmekle birlikte benim favorim kesinlikle Honeydew bölümü oldu. Marcus'un hakikaten dünyadaki tüm güzellikleri hak ettiğini düşünüyorum. Dizinin 2024 Altın Küre ödüllerinde hepsi hak edilmiş 5 adaylığı bulunuyor. En iyi dizi de dahil olmak üzere. Eğer henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü The Bear bence son yılların gerçekten en farklı, en özgün işlerinden bir tanesi.
Dördüncü sırada yine bir Prime Video dizisi var. Çok sevdiğim Marvelous Mrs. Maisel'ın 5. ve final sezonu. Açıkçası ben bu dizinin ekranlara biraz erken veda ettiğini düşünüyorum ama en azından güzel bir şekilde veda ettiler diye de seviniyorum. Marvelous Mrs. Maisel hakkında da daha evvel detaylı bir inceleme videosu paylaşmıştım. O yüzden burada konusu vesaire hakkında çok fazla üzerinde durmayacağım. Bu arada bu bahsettiğim inceleme videolarının hepsinin linklerini açıklama kısmına bırakırım. Final sezonda bir taraftan Midge'in komedyen olarak ilk büyük çıkışını yaptığı döneme odaklanmışlar. Bir taraftan da Midge'in geleceğinin farklı dönemlerine bir bakış sunmuşlar. Başta bu gelecek sahneleri beni biraz tedirgin etmişti. Çok hoşlanmamıştım ama sonra hepsini çok güzel toparladılar. Bu sezonun The Tasty Roast Deal ve 4 Minutes bölümleri de yine 10 üzerinden 10 puanlık muazzam bölümlerdi. Başka alanlarda gözden kaçmış olsa da en azından başrol Rachel Brosnahan en iyi kadın oyuncu dalında Altın Küre adayı oldu. Diğer adaylara baktığımda işinin biraz zor olduğunu görüyorum. Yani kazanma ihtimali pek yok gibi ama umarım yine de kazanır. Üçüncü sırada hakikaten fazla underrated olduğunu düşündüğüm ve yine ekranlara çok erken veda eden bir dizi var. Reservation Dogs. Aslına bakarsanız bu diziyi listeye eklerken biraz hile yaptım. <laughs> Çünkü dizinin ilk iki sezonunu bu yıl izledim ama bu sene yayınlanan 3. ve final sezonunu henüz izlemedim. Ama o kadar iyi bir dizi ki kesinlikle bu listede olmayı hak ediyordu. Reservation Dogs merkezine 4 Amerikan yerlisi genci alan ve büyük oranda da Amerika'da şu anda yaşayan Amerikan yerlilerin hayatına, yaşam koşullarına ışık tutan bir yapım. Bu 4 arkadaşın en büyük amacı kaybettikleri arkadaşı Daniel'ı onurlandırmak için Kaliforniya'ya seyahat etmek. Her bölümde farklı bir karaktere odaklanıyor dizi. Amerikan yerlilerinin yaşam tarzları ve inanışları sebebiyle de gerçek ve gerçek dışı arasındaki çizgi bulanıklaşıyor. Kendimi kelimelerle ifade etmekte biraz zorlanıyorum ama Reservation Dogs ruhu olan bir dizi, içinize işleyen bir dizi. Dizideki bütün karakterleri çok sevdim. İzlerken ağladığım sahneler de oldu, güldüğüm sahneler de oldu. Ve bence nesiller arası taşınan toplumsal travmayı bu dizi kadar iyi anlatmayı başarabilen tek bir başka dizi daha yok. Ben oldum olası Amerikan yerlilerinin kültürlerine ilgi duymuşumdur. Bu diziyi izlediğiniz zaman Amerikan toplumu içinde aslında bu insanlara ne kadar az yer verildiğini fark ediyorsunuz. Çok çarpıcı bir durum. 2024'te bu alanda daha fazla dizi ve film izlemeyi planlıyorum. Emin olun, Reservation Dogs izlemediğiniz en iyi dizi.
Geldik ikinci sıraya. İkinci sırada yer verdiğim dizi, sürükleyici dizilerle ilgili hazırladığım videoda da bahsettiğim Silo. Bu dizi old school bilim kurgu ile polisiyeyi harmanlayan son derece sürükleyici, son derece merak uyandıran bir yapım. Apple TV Plus dizisi Hugh Howey'nin aynı adlı roman serisinden uyarlanmış ikinci sezon onayı da aldı. Ben Silo'nun hikaye kurgusunu da çok beğenmiştim ki ilk sezonda gerçekten bomba gibi bir final yaptılar. Gelecek sezonlara dair çok ilginç noktalara gidebilir dizi yani. Bilim kurgu sevenler kesinlikle kaçırmasın. 2023'ün en öne çıkan bilim kurgu dizilerinden biriydi bence. İlk sıradaki diziye geçmeden evvel bu yıl izlediğim birkaç başka diziye dair de bazı notlarım olacak. Hani izlediğim ve beğendiğim ama listede yer vermediğim birkaç diziden de bahsetmek istiyorum size. Doctor Who 60. yıl özel bölümlerini genel olarak beğendim. Ancak özellikle Wild Blue Yonder çok iyiydi bence. Tam bir space horror bölümüydü. Christmas özel bölümünü de merakla bekliyorum. Ncuti Gatwa'nın mükemmel bir doktor olacağına inanıyorum. Resmen yıllar sonra diziyi izlemeye geri döndüm. Netflix dizisi Beef'i izlerken de bayağı beğenmiştim ama <laughs> içeriği hazırlarken dizi hakkında söyleyebileceğim hiçbir şey hatırlamadığımı fark ettim. O yüzden listeye almadım. Heartstopper ve Good Omens dizilerinin ikinci sezonları da yine incelemelerini çektiğim, beğendiğim ama ilk ona almadığım diziler. Lockwood & Co. şahane bir Young Adult korku dizisiydi. Dizinin güzelliğinden kimsenin <laughs> haberi olamadan iptal edildi. Yarım kaldığı için ilk 10 listesine almadım bu diziyi de. Last of Us eminim pek çok kişinin 2023 favorileri arasında yer alacaktır. Ama oyunları oynamadığım için mi bilmiyorum. Beni hiçbir şekilde yakalayamadı dizi, etkilemedi. O yüzden bu son derece kişisel listeme eklemedim. Bu notları da paylaştıktan sonra geldik 2023 yılının en iyi dizisine. Bu dizi tahmin edebileceğiniz üzere Blue Eye Samurai. Bu yıl hiçbir başka diziyi ikinci defa izleyecek kadar beğenmedim ve hiçbir başka diziye de 9,5 puan vermedim. O yüzden doğal olarak bu şahane animasyon seri listemin ilk sırasında yer alıyor. Görselliği, müzikleri, hikayesi, karakterleri ve seslendirenleriyle muazzam bir dizi. Artık çok nadir gördüğümüz çok katmanlı kadın karakterlere sahip ve sevindirici bir şekilde de ikinci sezon onayı aldı dizi. Blue Eye Samurai hakkında da çok içime sinen detaylı bir inceleme videosu çekmiştim. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Evet, benim 2023 yılında izlediğim 130 sezon dizi içinden ilk onumda yer alan yapımlar bu şekildeydi. Sizlerin favorilerini de merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni yapmayı ve henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşemezsek şimdiden hepinize iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.